İyi oldu açılması okulların. Genellikle e, uzaktan eğitimde hiçbir şey anlamıyorduk. Okulların açılması iyi oldu. Sevindik. Arkadaşlar birlikte, arkadaşlarla birlikte mutlu olduk. Bunun kuralları da okulları devam ettireceğiz.
Öncelikle okul başladığı için çok mutluyuz. Ee, yaklaşık bir buçuk senedir okuldan uzağız. Ee, öğrenciler için bizim olumsuz etkiledi. Ee, tabii ki herkesin bir hedefi olduğu için hedefine engel oldu bu durum diyebiliriz. Allah'a şükür sonunda kavuştuk okulumuza. Böyle sosyal mesafemize, maskemize dikkat etmeye önem gösterelim.
Öyle yapalım şöyle. Yapalım. Ben bu öğrencilerimizi, arkadaşlarınızı tebrik ediyorum. Ee, kaç gün kaldı yavrum? Bir hafta. Bir hafta boyunca orada selde felakette bulunan vatandaşlarımız, insanlarımıza, kardeşlerimize yardım bulunmuşlar. O sıkıntılı dönemlerinde ben her iki öğrencimizi tebrik ediyorum gerçekten. Çok kuvvetli bir alkış istiyorum. Ve hocam bunları verebilir misiniz? Ben ikinizi tebrik ediyorum. Her öğrencimizin de, her vatandaşımızın bu şekilde örnek olmasını ve yardımsever olmasını da canı gönülden istiyorum.
E, Kastamonu'da arama kurtarma ekibine e, gönüllü olarak gittim. Bu şey olarak bize haber verdiler. Çünkü orada e, eleman eksikliği ya da başka tür gerekçeler varmış. O yüzden bizi çağırdılar.
Biz de arkadaşlarımızı çağırdık. Elhamdülillah gittik geldik. Oradaki atmosfer bayağı kötüydü. Şey olarak köprüler falan zaten her şey yıkılmıştı. Köprü yanlarına kurulan halı saymış üç dört tane depo gördük biz oraya çalıştığımız yerde. Hepsi zaten darmadağın olmuş bir haldeydi. Yani yarısı yok direkt. E, neler hissettik? Bayağı zordu. Çünkü mesela şey olarak bir gidiyorduk oraya. Bütün herkesin üstü başı mahvolmuş, çamur içinde. Bizi görüyorlardı. Allah razı olsun diye gözleri, gözyaşlarını falan gördük. Bayağı duygusal bir andı. Bizi görünce zaten daha ayrı bir şaşırıyorlardı. Çünkü şey olarak yaşımızı soruyorlardı. on beş on altı yaş deyince çok fazla şaşırıyorlardı. Şey olarak çünkü bayağı şey olarak gönüllü olarak yapmıştık. Bir de oraya da biz şey olarak profesyonel ekibiz. Şey olarak işte e, eğitimlerimiz var, her şeyi her şeyi yaptık. Şey olarak bizi görünce bayağı şaşırıyorlardı, duygusallaşıyorlardı. Gözyaşlarını falan görünce biz de birazcık hakim olamadık gözyaşlarımıza.
Ne kadar kaldınız?
Biz orada bir hafta kaldık toplam olarak. Yani okullar açıldı. Şu anda Kastamonu için eğitim sistemi birazcık kötüleşti tabii ki de. Çünkü öğrenciler şu anda ne, ne bir eğitim, şey online eğitimde bir şey de yapamayacaklar. Çünkü telefonlar falan bütün her şeyleri harap oldu. Çünkü e, Bozkurt birazcık daha şey olarak çukur bir yer orada olduğu için su geldiğinde içerisi şey olarak çok kap gibi dolmaya başladı. Kendi okuluma başladım. Şu anda yani iyi oldu bizim için. Çünkü şey olarak bir buçuk iki seneye yakındır okula gitmiyoruz. E, bir de artık sınavlarımız da başladı. Sınavlarımıza e, pek çok fazla gayret göstermemiz gerekiyor. Ama şimdi e, şey olarak şu anda iyi oldu bizim için.
Türkiye İzcilik Federasyonu'nda profesyonel bir izciyim. Kastamonu Bozkurt ilçesine gönüllü olarak gittim. Afetzedelere yardım için. Orada bir hafta kaldık. Yani orada bir sürü insanla burun buruna geldik. Eşini kaybeden oldu, çocuklarını kaybeden oldu. Yani malzeme taşıdık hep. Yani kötü bir duygusal anımız vardı. Psikolojik bence zorluydu bizim için. Orada biz üç tane dört tane arkadaşım dediği gibi depo gördük yani. SELZEDELERE, afetzedelere malzeme verdik. Ondan sonra gelen malzemeleri ayrıştırdık falan yani öyle. Benim için çok zorluydu o dönemde. Bir sürü kişi vardı yani. Herkes ağlıyor bizi görünce. Teşekkür eden var. Çok psikolojisi bozulmuş olanlar vardı yani. Yani uzun bir aradan sonra iki yani yaklaşık bir buçuk iki seneden beri okullarımız kapalı yani. Birçok öğrencinin okulları kapalı. Aynı zamanda Kastamonu Bozkurt için de geçerli. Okullar kötü oldu. Hep yıkılan evler olsun. Yani onlar daha kötü olacak bizim bu okullarımızdan yani. Allah'a çok şükür biz şanslıyız ama onlar için aynı şeyi söyleyemeyeceğim.